Adana bölgesi üzerinde uçmaya devam ediyoruz. Ürgüp tarafında e, tarafındayız efendim mevki olarak. Adana inişimizi lokal zamanda 7.40'da yapmayı planlıyoruz. Uçuşumuzun çoğu bitti, azı kaldı. Aynı Azer şarkısında olduğu gibi efendim yandık sevda ocağında hep gül olsun ocağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı, çoğu bitti, azı kaldı efendim sesim güzel de olmadığı için şarkıyı söyleyemiyorum maalesef. Sesi güzel olan birisi varsa o söylesin. Adana'da ama güzel efendim. Muhteşem sıcaklık 30 derece santigratçı var da canım Adana'da havanın tadından yetmiyor. Bizleri tercih ettiğiniz süpürge bir ve iki teşekkür ediyorum. Bir de iki tanımışla da görüşmek ümidiyle işlerliyorum. Bu arada Kolos'tan aşarken meydana gelecek olan Tırblas'tan hiçbir yapmayacağız efendim. Rahat olun. Çünkü uçağın kumandası tribunası değil. Bizde olacak iyi işler olsun.